O gün bugündür kemençeyi hiçbir zaman bırakmadım. Doğuştan görme engelli. Şöyle kemençeyi kesiyorum orada, durduruyorum, diyorum ki hani ben mi çalıyorum? Acaba arkadan başka bir çalan falan mı var böyle? <laughs> Büyük bir hayalimdi. <laughs> Evet, biraz yaramazdım ama kimsenin bu şey vardır ya, kimsenin toz konduramadığı çocuk. İşte o bendim hani Gökhan yapmaz dedikleri. Zaten müzisyen bir babanın oğluyum.
Santa Medya'dan herkese merhabalar. Yeniden sizlerleyiz. İlk videomuzdan sonra siz değerli takipçilerimize bu programımızla alakalı bir isim önerisi sormuştuk hatırlarsanız. Çok güzel geri dönüşler aldık. Hem program ismiyle alakalı hem de ilk kaydımızla, ilk videomuzla alakalı. Bütün güzel güzel geri dönüşler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizleri takip ederek ve bu tarz geri dönüşleri bize ileterek bize destek olmaya devam edebilirsiniz. Gelen geri dönüşler üzerine programımızın isminin Sarı Koltuk olarak kalmasına karar verdik. Çünkü Sarı Koltuk ismi çok beğenildi. Bu şekilde bir karar aldık. İsim öneren herkese de ayrı ayrı yine teşekkür ediyoruz. Programımızın bu hafta özel bir konuğu var. Bizim için özel bir konuk. Çünkü yakından tanıdığımız bir arkadaşımız ve Gümüşhane için elinden geldiğince sanat yapmaya çalışan bir arkadaşımız. Dedik ya, bu programın adı artık kesinleşti. Sarı Koltuk'un bu haftaki konuğu Gökhan Zengin. Gökhan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Nasılsın Gökhan?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz?
Biz de iyiyiz çok şükür. Dilersen ilk olarak seni tanımakla başlayalım.
Gökhan Zengin, 1996 yılında dünyaya geldim ben. Gümüşhane'de hayatımı idame ettiriyorum. Üniversite bitti. Onun haricinde müzikle uğraşıyorum. Gümüşhane içinde müzik yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
96 yılında doğdum dedin. Nasıl bir çocukluk geçirdin Gökhan?
Güzel bir çocukluk geçirdim.
Yaramaz mıydın?
Yaramaz. <laughs> Evet, biraz yaramazdım. Ama kimsenin bu şey vardır ya, kimsenin toz konduramadığı çocuk. İşte o bendim hani Gökhan yapmaz dedikleri. Biraz yaramazlığımız da vardı. Ben bu mahalle kültürüne yetişen son kuşağım herhalde. İyi bir çocukluk geçirdim. Mahalle kültürüyle büyüdüm.
Bu yetişen son kuşağım dedin ya.
Hı hı.
Bu konuda yani bizim kuşak da hep aynısını söyler işte. Bizden sonraki kuşak aslında her kuşak kendinden sonraki kuşağı çok beğenmiyor ama sen hani senden sonraki kuşakların senin yaşadığın o güzellikleri yaşayabildiğini düşünmüyor musun?
Ya estağfurullah, ilk önce öyle bir kuşak beğenmemek demeyelim de şöyle diyelim. Ya bizim kuşak biraz daha hani çocukluğunu realde yaşamış, sokakta işte top oynayarak güzel İlişkiler kurarak geliştirdi. Şu anki kuşak biraz daha dijitale dönmüş. Hani telefonlar, tabletler ön plana çıkıyor. Yani ben de çok yaşta büyük değilim ama hani bu göz görülür bir şekilde bu şekilde devam ediyor. Hani biraz daha sokak aralarının çocukları biraz daha tablet, telefon, dijitalleşme olayındalar şu anda.
Evet, bu dijitalleşme
Bu güzel bir şey aslında ama hani aşırısı da zarar, her şeyin olduğu gibi.
maalesef hayatımızın her alanına hükmediyor şu anda. Kuşak beğenmeme dediğim olay, yani bizden önceki kuşaklar bizi işte sizin yaşadığınız hayat mı, biz eskiden şöyle yaşıyorduk böyle yaşıyorduk diye bizi hep eleştirirler ama şu an şunu hepimiz görüyoruz illa ki, ben kendi çevremde çok görüyorum.
Hı hı.
İşte atıyorum zamanında beni telefonla çok ilgilendiğim için beni eleştiren insanlar işte babadır, dayıdır, amcadır. Bugün bakıyorum hepsinin elinde akıllı telefon, hepsi telefonu kurcalıyor, onlar da ilgileniyorlar. Aslında bize yaptıkları eleştirileri onlar da yapıyorlar artık. Çünkü onların da hayatına girmiş durumda teknoloji. Bu yüzden artık o kuşak çatışmasının çok bir önemi kalmadı bence. Peki çocukluğunda şu an müzik yapıyorsun. Çocukluğunda seni müziğe iten ya da müziğe çeken şey neydi?
Müzisyen bir babanın oğluyum. Ben doğdum doğalı hayatımda müzik var. Benim ilgim 2-3 yaşından beri geliyor müziğe. Hani bunu çevremdeki insanlar da anlatıyor. Ya her şeyden bir ritim, bir melodi çıkarmaya çalışıyormuşum. Tabii bu enstrümana yoğunlaşması bir 10 yıl kadar oldu ama yani hep müzik vardı hayatımızda. Babamın müzikle yoğun uğraşması tabii 2009 yılından sonra bıraktı ama onun öncesinde yoğun bir müzik hayatı vardı. Ben de bunları görüyordum. Hani bu şekilde büyüdük. Benim de ilgim oradan geliyor.
Baban aynı tarz mı müzik yapıyorsunuz babanla? Baban da aynı müzik mi?
Ya biraz enstrümanımız aynı. Babam da kemençe çalıyor. Biraz tarzımız farklı diyelim hani şu anda. Biraz yöresel. Ben iki tarz var bende. Hani yöresel de çalmaya çalışıyorum. Babamın çaldığı, icra ettiği tarzları da çalıyorum. Onun haricinde popüler müziği de yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Peki özel bir soru sorabilir miyim Gökhan?
Tabii ki de.
Babanla hiç karşılıklı kemence çaldın mı?
Bu benim kemençeye ilk başladığım yıllarda büyük bir hayalimdi. Mesela herkes şey der, büyük sahneler falan der. Benim babamla birlikte çalmak hayalimdi. Onu da birkaç sene önce gerçekleştirdim. Ya babam beni teşvik etmek için aslında işte oldun, çalıyorsun artık tamam gibi bir şey söylemedi hiçbir zaman. Hani yeterli değilsin dedi bana. Ben daha çok hırslanıyordum, daha çok çalışıyordum. 2 yıl geçiyordu aradan. Hiç o 2 yıl boyunca yanında kemençe çalmıyordum. 2 yıl sonra gidiyordum, nasıl artık oldu mu diyordum. Yok olmadı diyordu <laughs> mesela. Gidiyordum bir iki yıl daha. En son işte birlikte oturuyorken böyle bir çaldık, beraber çaldık. Ben çaldım, o söyledi işte. O çaldı, ben söyledim. Birlikte çaldık. Çok güzel bir hayal. Yani bunu ben bu hayali belki de kemençeye başladıktan 7-8 yıl sonra gerçekleştirebildim ama gerçekten tarifi olmayan bir duygu yani.
Yani ben bunca sahneye çıktım. Çok kez sahneye çıktım. Çok müzisyenle bir araya geldim ama o duygunun tarifi yok yani.
Peki bu anlattıklarından yola çıkarak ilk ustan baban mıydı?
Kesinlikle. Ben ondan beslendim.
Onun babanın dışında bir ustan oldu mu hiç? Yani kemence öğrendiğin ya da müzik öğrendiğin.
Yok, öyle bir ustam olmadı ama tabii ki de bütün Karadeniz müziği yapan, işte pop müziği yapan kişiler, hani onların <laughs> haberi olmasa da ben televizyon, işte o zamanlar teyip vardı, hani bilgisayarlar bu kadar yaygın değildi. Kasetlerden falan sürekli dinliyordum. Hani yan yana bir gelişme olmadı ama hani ben sürekli dinliyordum, çalıyordum. İşte Gümüşhane konsere geldiklerinde gidiyordum. İşte Trabzon'da denk geldiğimizde konserlerine gidiyordum. Feyiz alıyordum. Daha sonradan tabii bu dinlediğimiz birçok sanatçıyla birlikte görüştük, muhabbet ettik, çaldık ama hani onun öncesinde böyle bir hocam olmadı.
Çocukluğuna dönecek olursak müziğe merak saldın, müziğe başladın. Neden kemençe? Yani niye başka bir enstrüman ya da başka bir müzik tarzı değil kemençe? Bu babanla alakalı mı yani? Babanın mı çok etkisi oldu yoksa sen kendinde bir kemençeye karşı ilgi ya da bir yetenek mi gördün de kemençeye karar verdin?
İlk önce ben kemençeye karar vermedim. Yani müziğe bir ilgim var ama hangi enstrüman olduğuna karar kılamadık. Babam bağlama aldı. İşte ondan sonra bağlamayı biraz denedim. İşte birkaç parça çaldım. Ama hani içimden gelerek çalmıyordum. Biraz hani mecburiyetten gibi çalıyordum. Yani insanlar istiyordu işte çal diye. Ben birkaç parça çaldıktan sonra hevesim geçiyordu. Sıkıldım, bıraktım. Yani sonra ork aldık. Babam dedi hani birçok enstrümanda karar kılamadın. Ork'ta bütün sesler var hani çal. Ork da olmadı. Darbuka denedim, o da olmadı. Bu dönemlerin öncesinde ben kemençe almıştım. Küçük bir kemençe bana babam hediye etmişti. Biraz çaldım böyle. Birkaç ay çaldıktan sonra telini falan kestim. Hevesim gitti yani. Ondan sonra kaldırdık kemençeyi, işte kanepenin altında duruyordu. Yani annem bir bahar temizliğinde, bahar temizliklerini bilirsiniz hani evde her yer böyle gün yüzüne çıkar. Annem kemençeyi verdi, dedi bunu at artık yani çalmıyorsun. Kemençe böyle dökülüyor. O anda kemençeyi elime aldım, bir baktım. Ya yok dedim, ben bunu atamam. Ben bunu atamam, niye çalmıyorum gibisinden bir hesaplaşmaya gittim. Kemençeyi aldım, tamir ettirdim böyle. Tellerini taktılar işte. Eşiğini taktılar. Yay aldım. Yapıldığı anda bana yaptı verdi, çaldı. Kemençeden hoş bir ses çıktı yani. Bu ses, benim aradığım ses bu aslında. O gün bugündür yani 13, 12-13 yaşlarında başladım. O gün bugündür kemençeyi hiçbir zaman bırakmadım.
Peki yine özel bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Görme engelin doğuştan mı sonradan mı?
Doğuştan görme engelim benim. Doğuştan görme engelli.
Peki bu görme engelinin müziğine hiçbir etkisi oldu mu? Hani
Yok, hayır. Yani hiçbir etkisi olmadı. Olumlu ya da olumsuz. Ya tabii şöyle bir gerçek var. Şimdi zaman zaman zorlandığımız yerler oluyor. Mesela İşte el hareketlerine bakamıyorsunuz, işte nasıl yapıyor, işte nasıl yayı nasıl tutuyor falan. Bunlar da zorlanıyordu ama sonuçta müzik kulağa hitap eden bir şey olduğu için beni çok etkilemedi yani.
İlk sahnen hangisiydi hatırlıyor musun?
İlk sahnem bir arkadaşımın mezuniyet programıydı. Biz onunla sürekli müzik yapıyorduk. O bana bizim mezuniyette çalar mısın dedi. Ben düşünüyorum kendi mezuniyetimde kemençe çalmadım hocalarımın istemesine rağmen. Çünkü heyecanlıyım böyle. Hani olur mu olmaz mı cesaret edemedim. Arkadaşım çok ısrarlı ısrarlı bir şekilde bir hafta boyunca beni ikna etmeye çalıştı. Sonra da başardı. Birlikte mezuniyetine gittik. Onun mezuniyetine çıktım sahneye. Çalmaya başladım böyle. Ritimli falan ilk defa çalıyorum. Sahnede ilk defa çalıyorum. Şöyle kemençeyi kesiyorum orada durduruyorum. Diyorum ki hani ben mi çalıyorum? Acaba arkadan başka bir çalan falan mı var böyle? O kadar şeyim. İlk sahne tecrübem o şekilde oldu.
Peki en keyif aldığın sahnen neresiydi? Orası mıydı? Başka bir sahne?
Evet, birçok sahnede bulunma şansım oldu. Ama benim için en heyecan verici sahne Ali Baran'la olan sahnemizdi. Biraz tesadüfen gelişen bir olaydı. Güzel bir sahne yaptık kendisiyle. Seyirci olarak bulunuyordum. Konseri düzenleyen abiler bizi tanıdığı için ya yok sen kemençe çal falan dedi. Ali Baran'la konuşmuşlar sahne arkasında. Birlikte sahne yapalım diye söylemiş Ali Baran'la. Bir anda kendimi sahnede buldum. <laughs> Harika bir sahneydi. Yani ben çok keyif aldım. Ali Baran gerçekten duyguları yoğun yaşayan bir sanatçı. Onunla sahne almak benim için çok güzel bir duyguydu.
Peki sahneler ya da diğer arkadaş ortamları, kemençe çalıyorsun. Bu 10 senede yaşadığın en komik anın ne mesela?
Ben Trabzon'da konserdeyken sunucu ismimi unutmuştu. Ben böyle sahneye tam hazırım bekliyorum. Sıra benim. Yanlış bir anons geldi. Hani farklı bir isim söylendi. Benim sahnemde falan <laughs> yapıyorum böyle. Çık çık senin sıran dediler. Sahneye çıktım. Spiker bana şey dedi. Merhaba Hakan dedi. Gökhan dedim. Ha pardon Gökhan dedi. <laughs> O anda böyle bir soğukluk, buz gibi bir ortam oluştu yani. O biraz komikti.
Hiç pişman oldun mu?
Hayır, hiç pişmanlık yaşamadım. Aksine iyi ki müzik yapmışım. İyi ki kemençeyle başlamışım diyorum yani. Dönem dönem hepimizin hayatında zor dönemler oluyor. Ben bunda da müzik yaptım. Yani müzik her zaman benim için rahatlatıcı, huzur veren bir olaydı.
Peki Gökhan, müziğin sana kattığı en güzel şey ne sence? Hani müziğin bana kattığı en güzel şey budur diyebileceğin bir şey var mı?
Bir şey değil de birçok şey var. Biraz daha durgundum hani çocukluk yıllarında biraz daha sakindim. Hani o ilk zamandaki <laughs> yaramazlıktan daha sonrasında biraz daha şeydim. Müzikle birlikte birçok ortamda bulunduk, birçok kişiyle tanıştık. Çok aşırı bir sosyalliğimiz oldu. Bu da güzel bir şey yani insanlarla müziğimizi paylaştık. Hani ben tanımadığım insanlara bile kemençemle ulaşma şansım oldu. Bu çok güzel bir şey. Yani düşünsenize bir mesaj geliyor size. İnsanla hiçbir iletişiminiz yok o kişiyle. O kişi sizin müziğinizi dinliyor. Yani çok tanınan bir müzisyen değilim. Hani Türkiye çapında değilim şu anda ama böyle dönütler alıyoruz. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Peki öyle bir hedefin var mı? Hani ülke çapında tanınan bir müzisyen olmak.
Kesinlikle var. İlk önce ulusalı, daha sonra da evrenseli hedefliyorum yaptığım müzikle. Birçok tarzda müzik yapmak istiyorum ki yapıyoruz da, denemeleri de var. Amerikalıların şöyle güzel bir sevdiğim sözü var. Ay'a çıkmak istiyorsan yıldızları hedefleyeceksin. Bizim hedefimiz de ilk önce ulusal, sonra da evrensel yani.
Bu konuda örnek aldığın bir müzisyen var mı yoksa birçok müzisyenden etkileniyor musun?
Ya ben hepsinden beslenmeye çalışıyorum. Yani Karadeniz olmayan şarkılardan da besleniyorum. Rap, yabancı müzik, slow, işte sanat müziği hepsini dinlemeye çalışıyorum. Yani ben müzisyenin arı olduğunu düşünüyorum. Arı gibi benzetiyorum. Yani her çiçekten bal alıyorsun, bal yapıyorsun. Bu da seni ayrı bir zenginlik katıyor sana. Besliyor seni. Bazı üstadlarımız tabii bu akıma kızıyorlar ama ben şuna inanıyorum. Yani kemençeyi herkese dinletmek lazım. Yani herkesin tarzı farklıdır. Herkesin dinlediği müzik farklıdır. Her müziğe entegre edilmesi bence güzel bir olay. Ya tabii bunun yanı sıra yöreselden de kopmamak lazım. Yani yöresel dediğimde eski üstadlarımızı biz de dinliyoruz. Biz de örnek alıyoruz. Ama diğer tarzda da ilerlemeye çalışıyoruz kesinlikle.
Yine merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum. Müzik para kazandırıyor mu?
Gümüşhane'de değil. Yani Gümüşhane'de istenilen seviyede ekonomik olarak da değil, müziğin gelişim anlamında da değil. Yani birçok müzisyenle birlikte müzik yapıyoruz, muhabbet ediyoruz, oturup kalkıyoruz. Ama hepimizin ortak sorunu Gümüşhane'nin hem maddi hem de gelişim anlamında müziğin Gümüşhane'de yeterli olmadığı yönünde.
Gökhan Zengin günlük hayatında ne yapar? Nasıl yaşar? Gümüşhane'de neler yapıyorsun? Bize bir gününü anlatır mısın mesela?
Tabii ki de pandemi döneminde Gökhan Zengin mi yoksa pandemi öncesi Gökhan Zengin mi diye.
İkisini de ayrı ayrı alalım. <laughs> Pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye. Pandemi sonrasında çok bir şey yapamıyoruz ama malum hepimiz evlerdeyiz.
Kesinlikle.
Pandemi öncesinde ben yoğun bir hayat yaşıyordum. Hani müzik üzerine sürekli işte arkadaşlarla buluşup video çekiyorduk. Canlı müzikler oluyordu, onlara katılıyorduk. Ekstradan müzik organizasyonları vardı, onlara katılıyorduk. Hayatımı ben biraz böldüm. Hani müzik olan kısmı var, bir de normal gündelik arkadaşlarımla olan kısmı diye. Pandemi süreci sonrası genelde evdeyiz. Ben bu süreci şöyle değerlendirmeye karar verdim. Enstrümanımı geliştirmeye, müzik dolu bir gün geçiriyorum diyebilirim.
Yürüyen orkestra gibi.
<laughs> Estağfurullah.
Hem kemençesinden farklı tonlar, farklı enstrüman sesleri çıkarabiliyor hem de yakınındaki birçok farklı enstrüman çalan arkadaşlarıyla geziyor. Şu an kamera arkasında da bir arkadaşımız hazır bekliyor. Birazdan Gökhan'dan bize müzik yapmasını isteyeceğiz. İzleyicilerimiz de dileriz bu videodan sonra seni takip ederler ve senin de müziğini dinlerler. Umarız beğenirler. Güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Sen artık bize bir müzik yaparsın herhalde.
Evet, öncelikle ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programdı. Bu programın ilk konu olmak da güzel bir olay. İnşallah uğurlu gelir ayağım diyelim. Bundan sonra da bol izlenmeli, güzel bir program geçirirsiniz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hayırlı olsun programınız.
İnşallah bizim de temennimiz o. Yapacağım müziklerden telif falan yemeyiz değil mi <laughs> arkadaşlar?
Yok.
Tamam. O zaman müziğe geçelim.
Çok teşekkür ederiz. Elinize yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Burak, sana da teşekkür ederiz. Evet Gökhan, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Biz sürekli enstrümanımızı, müziğimizi geliştirmeye çalışıyoruz. İzleyenlerinize de teşekkür ederiz. Bizi takip etsinler sosyal medya hesaplarımızdan. Biz videolar yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Oralardan bizden haberdar olabilirler. Sizlere bir kez daha çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. İlk konuk bendim. Umarım ayağım uğurlu gelir. Bundan sonra güzel bir yayın hayatı geçirirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı olsun diyorum bir kez daha.
Bizim de temennimiz o yönde. İnşallah pandemi süreci bir an önce biter.
Umarım.
Bu içeri tıkılıp kaldığımız süreçten bir an önce kurtuluruz. Çok daha güzel içerikler, çok daha güzel yayınlar yaparız diye temenni ediyoruz.
Kesinlikle.
Hem Gökhan Zengin'i hem de bizi takip etmeyi unutmayın. Gökhan Zengin'i takip edenler de bizi takip etsinler.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bizi takip edenler de Gökhan Zengin'i takip etsinler. Gökhan Zengin ve arkadaşları, müzisyen arkadaşları, müzik yapan arkadaşları Gümüşhane için güzel şeyler yapıyorlar. Bizim de gayemiz odur. Gümüşhane adına faydalı bir şey yapmak isteyen herkesi burada ağırlayacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın. Santa Medya'dan sevgiler.